Hanefi mezhebine göre kan akınca abdest bozulur, kadına dokununca bozulmaz. Şafii'ye göre oluk oluk kan aksa da abdest bozulmaz, kadına dokununca bozulur. Peki bu farklılıklar haşa dinde bir eksiklik veya bir düşmanlık sebebi midir? Yoksa tam tersine bizim anlayamadığımız ilahi bir rahmet midir? Bugün İslam dünyasında farklı mezhepler arasındaki fıkhi ihtilafların belki de en çok tartışılan örneklerin bazılarını, farklı yaklaşımları İmam Şarani Hazretlerinin muhteşem eseri Mizanül Kübra ışığında ele alacağız. Bu video, iman nurunun artmasını, fıkhi hükümlerin kaynaklarını ve hikmetlerini öğrenmek isteyenler için yapılmıştır. Ayrıca farklı mezhepler arasındaki görüş farklılıklarının çatışma değil, zenginlik kaynağı olduğunu göstermek, ilmi bir bakış açısıyla dini meseleleri anlamayı teşvik etmek amacıyla hazırlanmıştır. İmam Şarani bundan asırlar önce bu soruların cevabını verdi. O, bu eserini tam da mezhepleri birbiriyle savaştırmak için değil, hepsinin aynı kaynaktan, yani şeriatın kendisinden nasıl beslendiğini göstermek için yazdı. Bugün bu büyük terazinin kefelerine yakından bakacağız.
Azimet ve ruhsat nedir? Önce bunu öğrenelim.
İmam Şarani'nin bize sunduğu temel anahtar şudur. Şeriat tek bir seviyeden ibaret değildir. O bir terazi gibidir ve iki kefesi vardır. Tüm fıkhi hükümler bu iki kefeden birine yerleşir. Bu durumu daha iyi anlamak için Allah'ın dinini bir dağ olarak hayal edelim. Zirvesi de Allah'ın rızası olsun. Bu zirveye giden iki ana yol vardır. Biri, sarp kayalıklardan giden, profesyonel dağcıların kullandığı zorlu patikadır. Diğeri ise dağın etrafından dolaşan, yaşlıların, çocukların ve halkın genelinin kullandığı güvenli, geniş ana yoldur. Her iki yolda aynı zirveye, Allah'ın rızasına ulaştırır. Biri diğeri yanlış değildir. İşte İmam Şarani, şeriatın bu iki seviyeli yapısını bir teraziye benzetir. Bu terazinin bir kefesi ağır kefedir. Buna fıkıh dilinde azimet veya teşdit, ağır olan hüküm denir. Bu kefe, takvanın zirvesini hedefleyen, güçlü iradeli kimseler içindir.
Terazinin diğer kefesi hafif kefedir. Buna da ruhsat veya tahfif, hafifletilmiş hüküm denir. Bu kefe ise zayıflar, mazereti olanlar ve halkın geneli içindir. Dört büyük imam, İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri. Allah hepsine rahmet eylesin. Onların farklı görüşleri işte bu terazinin iki kefesini doldurur. Onların ihtilafı bir kargaşa ihtilafı değil. Her biri şeriatın bu iki yönünden birini bizlere göstermek için görevlendirilmiş rehberlerdir. Peki bu terazi pratikte nasıl çalışıyor? Gelin İmam Şarani'nin bizzat verdiği örneklerle bakalım.
Örnek 1. Teyemmüm hangi maddeyle alınır?
Hepimizin bildiği gibi su bulunamadığında teyemmüm alırız. Peki ne ile? Dört imamın bu konuda ihtilaf ettikleri hükmün kaynağı, Kur'an-ı Kerim'deki teyemmüm ayetidir. Maide suresi 6. ayette geçen saiden tayyiben ifadesindeki es-said kelimesinin nasıl anlaşıldığıdır. Saiden tayyiben kelimesi İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel Hazretlerine göre temiz toprak demektir. İmam Ebu Hanife ve İmam Malik Hazretlerine göre temiz yeryüzü, toprak, taş, kum demektir. Şimdi bu ayet ve nasıl anlaşıldığı konusunda verilen hükümlere gelelim. Azimet yolu yani ağır kefedeki görüşe göre İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel Hazretleri ayetteki es-said kelimesini et-turab yani saf toprak olarak yorumlar ve teyemmümün ancak temiz, saf toprakla olacağını söyler. Bu, işin en ihtiyatlı, en takvalı yönüdür. İmam Şarani Hazretlerine göre bunun sebebi, toprağın manevi olarak suya en yakın madde olmasıdır. Ruhsat yolu yani hafif kefedeki görüşe göre ise, İmam Ebu Hanife ve İmam Malik Hazretleri ise, ayetteki es-said kelimesini nefsül arz yani yerin kendisi veya yeryüzünün yüzeyi olarak yorumlar. Bu yüzden teyemmümün sadece toprakla değil, üzerinde toz olmasa bile taş, kum, çakıl gibi yeryüzüne ait her şeyle yapılabileceğini söylerler. İmam Malik Hazretleri bunlara ek olarak nebat yani bitki ile yeryüzüne bitişik olan şeylerle de teyemmüm caizdir demiştir. Bu da terazinin hafif kefesidir.
Şimdi düşünelim, dağlık bir arazide her yerin kaya olduğu bir yerde yolculuk yapan biri için illa toprak bulacaksın demek onu zora sokmaktır. İşte İmam Malik ve İmam Ebu Hanife Hazretlerinin görüşü, bu durumdakiler için bir rahmet yani bir ruhsat olur. Diğer görüşse imkanı olan için azimet olur.
Örnek 2. Mest üzerine meshin süresi.
Mestlerimizi ne kadar süre çıkarmadan abdest alabiliriz? Bu konudaki ihtilafın kaynağı, doğrudan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen farklı hadis-i şeriflerdir. İhtilaf, süre sınırı koyan rivayetler ile süre sınırı koymayan veya ihtiyaca bırakan rivayetlerin nasıl anlaşıldığıdır. Azimet yolu yani ağır kefedeki görüşe göre İmam Ebu Hanife, İmam Şafii ve İmam Ahmet Hazretleri rahmetullahi aleyhim ecmaîn, evde olan mukim kimse için bir gün, yolcu yani misafir için 3 gün süre sınırı koyarlar. Bu hükme şu delile dayanarak varmışlardır. Müslim ve diğer kaynaklarda rivayet edilen Hazreti Safvan bin Assal gibi sahabilerden gelen
Peygamberimizin
süreyi mukim için bir gün bir gece, misafir için 3 gün 3 gece olarak açıkça sınırlandırdığı hadislere esas alırlar. Bu, işin zor ve ihtiyatlı tarafıdır. Ruhsat yolu yani hafif kefedeki görüşe göre ise İmam Malik Hazretleri mest üzerine mesh için belirli bir süre olmadığını söyler. Kişi mestini çıkarmadığı veya cünüp olmadığı sürece meshetmeye devam edebilir. Bu hükme şu delile dayanarak varmıştır. Beyhaki'nin rivayet ettiği Huzeyme hadisi gibi Peygamberimizin evet dilediğin kadar veya sana göründüğü, ihtiyaç duyduğun kadar buyurduğu rivayetleri esas alırlar. Bu da terazinin hafif kefesidir. İmam Şarani'ye göre bu iki görüş de haktır. Süre koymak, düzenli bir hayata sahip olanlar için takva ve azimettir. Süre koymamaksa sürekli yolculukta olan, çetin kış şartlarında veya askeri bir görevde olup mestini çıkarması çok zor olanlar için büyük bir kolaylık ve rahmettir. Örnek 3. Namazları birleştirmek yani cem etmek.
Yolculukta namazları birleştirerek kılabilir miyiz? Bu konudaki ihtilafın kaynağı, Kur'an-ı Kerim'deki Nisa suresi 103 ayet gibi namaz vakitlerinin kesinliğini vurgulayan ayetler ile Peygamber Efendimizin yolculukta namazları birleştirdiğini gösteren farklı hadis-i şeriflerin nasıl yorumlandığıdır. Azimet yolu yani ağır kefedeki görüşe göre İmam Ebu Hanife Hazretleri, hacdaki Arafat ve Müzdelife vakitleri dışında yolculukta dahi olsa öğle ile ikindinin veya akşam ile yatsının birleştirilmesine yani cem etmeye izin vermez. Her namaz kendi vaktinde kılınmalıdır. Bu, namaz vaktine hürmette en üst seviyedir, terazinin ağır kefesidir. İmam Şarani'ye göre İmam-ı Azam'ın bu hükmünün dayanağı şudur. Bu görüş, Allah'a karşı en yüksek edebi gözetmektir. Çünkü bu anlayışa göre kul, Allah'ın huzuruna genel bir izinle değil, her namaz vakti için verilmiş özel bir izinle durur. Kul, her namaz vaktine ayrı ayrı hürmet etmelidir. Ruhsat yolu yani hafif kefedeki görüşe göre ise, diğer üç büyük imam yani İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmet Hazretleri rahmetullahi aleyhi mecmain ise, yolculuk, şiddetli yağmur veya hastalık gibi mazeretler olduğunda namazların birleştirilmesine izin verirler. Bu hükme şu delile dayanarak varmışlardır. Peygamber Efendimizin ve sahabelerin yolculukta veya zorluk anlarında namazları gerçek anlamda birleştirdiğini, yani birini öne alarak veya sonraya bırakarak gösteren açık ve sahih hadislere uymayı esas alırlar. Bu, ümmetin zorlukta kalan kesimi için muazzam bir kolaylık, ruhsat kapısıdır.
Mezhep imamların birbirine saygısından birazcık bahsedip videomuzu bitirelim.
Bu büyük terazinin farkında olanlar en başta imamların kendileriydi. Onlar birbirlerinin görüşlerini asla batıl veya dinden çıkmış olarak görmezlerdi. Bakınız İmam Şarani Hazretleri ne naklediyor. Mısır'ın büyük alimi İmam Leys bin Sad Hazretleri, Medine'nin imamı İmam Malik Hazretlerine bir mesele hakkında mektup yazar. İmam Malik'in cevabı şöyledir. Ey kardeşim! Sen hidayet üzere olan bir imamsın. Allah'ın bu meseledeki hükmü senin katında sabit olan, yani senin içtihad ettiğin şeydir.
Dikkatinizi çekerim. Senin görüşün yanlış, doğrusu bu demiyor. Senin ulaştığın hüküm Allah'ın sana gösterdiği hidayettir diyor. Çünkü biliyorlardı ki İmam Leys terazinin bir kefesini tutuyorsa kendisi de diğer kefesini tutuyordu. Sonuç olarak fıkıhtaki farklılıklar düşmanlık mıdır, rahmet midir? İmam Şarani Hazretleri Mizanül Kübra ile güzel yanıtlar vermiştir. Bu farklılıklar cehalet veya tefrika değil. Tam tersine şeriatın genişliğinin ve ümmete olan rahmetinin en büyük delilidir. Bütün imamlar aynı denize, yani şeriat denizine akan farklı ırmaklar gibidir. Bize düşen bu imamları birbiriyle yarıştırmak değil, onların her birinin Allah yolunda birer rehber olduğunu bilmektir. Biri bizi takvanın zirvesine, diğeri rahmetin genişliğine çağırmaktadır. Unutmayalım ki terazinin ağır kefesi de, hafif kefesi de, her ikisi de aynı teraziye aittir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.